Erdoğanlar vizyona yeni giren Bizim Hikaye filminin ilk izleyicilerinden oldu. Filmi beğenen Cumhurbaşkanı kendi siyasi geçmişinden de izler bulduğunu söyledi.
Buyurun.
Devletin bölünmesine yönelik fikir beyanından ötürü suçlusun. Tak kelepçeyi götür.
1980 darbesi, darbe öncesi nesillerin hangi çilelerle yetiştiği ve darbeden sonra çekilenler, yani fikir, düşünce noktasında o günün özgürlükler tablosunu ortaya koyması bakımından çok çok önemli buldum. Gerçekten yeri geldi gözlerim yaşardı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün akşam vizyona giren Bizim Hikaye filmini eşi Emine Erdoğan'la birlikte izledi.
Burada ne yazıyor? Karl Marx.
Erdoğan, 80'li yılların Türkiye'sinde inancı ve düşüncesi uğruna haksızlığa uğrayan bir ailenin dramının anlatıldığı Bizim Hikaye filminde kendi siyasi geçmişinden bulduğu izleri paylaştı.
İsmail Akıncı'nın salt bir hücreye atılma değil, aslında havuzun içerisinden o sedire geçmesi olayı veyahut o betonda kalması olayı yaşadığımız olaylardı. Bundan dolayı tabii orasını çok çok anlamlı buluyorum.
Parçalanan aileler soğuk koğuşlarda yalnız ölenler adına babamın iade itibarını istiyor.
Filmden hayli etkilenen Cumhurbaşkanı Erdoğan, dönemin acılarını yansıtan filme emek veren tüm ekibi de tebrik etti.
Buna benzer nice gençlerimiz hayatlarını maalesef zindanlarda kaybetti. Zindanların dışında işte iki bir taraftan, iki bir taraftan dediler. Yani bunu böyle bir filmle ortaya koyması bakımından tüm arkadaşları kutluyorum.
Ha? Ne bakıyorsun?
Acınacak halinize bakıyorum.
Bakalım burada kaç Ramazan daha geçireceğiz.
Diğer yandan dün 270 salonda gösterime giren film de daha ilk günden yoğun ilgiyle karşılandı. Oyuncularsa aynı gece Beyaz Şov'daydı. Cansel Elçin, Sera Tokdemir, Çiğdem Batur gibi sevilen isimlerin başrolünde yer aldığı Bizim Hikaye her yaştan sinema severinde beğenisini topladı.
Elbette döneceğim.
Evet baba, seni çok özledik.
1980 yıllarında yaşanılan olayları çok güzel anlatan bir film.